Günaydın. Herkese mutlu pazarlar, hayırlı sabahlar canlar. Evimize hoş geldiniz. Güzel bir güzel bir gün olması dileğiyle, güzel bir pazar geçirmeniz dileğiyle. Yeni gün, yeni güzellikler getirsin inşallah efendim. Ee, güzel bir güne uyandık. Hava böyle soğuk değil. <laughs> Hava soğuk değil. Güzel bir hava var. Ee, yani en önemlisi soğuk değil en azından. Ne yapıyorsun sen?
Soğuk değil. Tereyağı yok mu? Kalmadı mı?
Yok dedim ya.
Emin misin?
Şu alta bak. Bakayım ama sanmıyorum. Bak onlar peynir olması lazım. Tereyağı kalmadı canım. Alsın şeyden.
Bu ne? Evet.
Peynir. Canlar nasılsınız? İyi misiniz? Bizler iyiyiz çok şükür. Şöyle koyayım size. Kahvaltı hazırlığına <coughs> kahvaltı hazırlığına geçeceğiz. Şunu bir atayım.
Geç. Bugün ben off'um.
Ben olsun. Hadi sen şeyi sen. Ali nereye? Sen de mi gidiyorsun yoksa?
Yok ya, ben ekmeğe bakın. Kaç tane ekmek alacağım?
Ha işte şey salamlı sofrayı falan serdirecektim ben de sana.
Simit de var zaten. Simitlere benziyor.
Evet, e, akşam şey yaptım ya, tavuk. Fırında tavuk yaptım. Akşam onu yedik.
Hı.
O, kaldı onlar işte.
Hadi git tereyağı da bak.
Hadi paşacığım, hadi kuzum. Şunu kaldırayım şuradan. Ailenin proje ödevi var. Bugün Ali onunla uğraşacak, onu yapacak. Şimdi canlarım sizi şöyle bir koyayım, alayım ben. Acaba bugün şeye de gider mi? Ee, şöyle burada çöpler var atılacak ama neyse bir kahvaltımızı yapalım. Ondan sonra atarlar. Akşam annem gelmişti. Oturduk biraz. Baktım çay içmeyecek, ben de meyve falan çıkardım. Bugün de bir şeye bulaşık makinesini tamirci bulmaya gider mi acaba Ali?
Ailenin şeyi var bugün. Proje ödevi var.
Hadi ben gidiyorum.
Tamam oğlum hadi. Oyalanma çabuk.
Ne alacaktım ben sizden?
Bana bak, hızlı hareket et. O gün ee, şey gibi. Neredesin? Eczaneye hemen gittin geldin ya hızlıca.
Yok.
Onun gibi.
O zaman ben koştum, depar attım.
Tamam biliyorum da ee, çabuk ol yani.
Yapardım.
Babanın da işi var. Çünkü ailenin şeyi yapılacak. Proje ödevi yapılacak. Babam bulaşık makinesi için tamirci bakacak. Hadi çabuk. Altı tane pide ekmek al.
Benim aklıma da gelsin.
Şey var mı? Bekle bir dakika oğlum. Kim gelsin? Dolaptan şeyi çıkarayım. Suyu doldurayım. Öbür suyu da alayım da. Bunda ne vardı? Ha şey. Bu kahvaltılıklar yok. Aa, yumurtamız mı kalmamış bizim? Ha, yok şurada var da azmış ama. Neyse yarın alırız oğlum. Yumurta yok değil. iki, dört, altı, sekiz. Şunu da içeride tekrar. Meyve suyu kalmış. Bunlar bir bitsin. Bak sofrayı falan serin dedim. Hiç bizimkiler umursamıyor. Öyle duruyor. Götürecekler bunlar. Ali!
Ali. Gel salonu sirkele hadi. Sofra. Hadi.
Koy, daha da o zaman şey yapalım.
Dışarıdan bir sesler geliyor. Değil şurada. Sucuk bitti mi ya? Diğer sucuk. Hmm, bitmiş demek ki. Efendim?
Ne? Ne oldu?
Ne oldu anne?
Güzel alırım. Bugün de demeye unutmuşsun bana bir paket çay alırım diye.
Çay mı vereyim?
He he he.
Çay, çay şey yapmadıysan al, al gel. Ha? Kahvaltı hazırlıyoruz gel diyor.
He.
Ha? Ya sarı paketin paket bunun içinde şey yok, karıştırmadım daha. Ee, he, dün aldık daha, onu karıştıracağım. Öteki kalın çaydan. O yüzden deme azmaz çıkmaz, çıkabilir yani. Ay, niye olmuyor ya? Şu hava da soğuk ne? Hadi şu sofrayı da serin bakayım hadi. Ağırdan gidiyorsunuz ha. Şunu ay, annemin çayı bitmiş. Çay istedi.
Sofra burada silkelenmemiş.
Çayı Ali demlemişti zaten.
Kim sirkeliyor sofrayı?
Sofra burada.
Orada anneciğim sirkelenme. Sen sirkeleme Yakup. Ablan sirkelesin. Kenarlarda bir şey yok ya.
Zaten ben seni her zaman.
Kızım o kenardaki o şeyleri kaldırdık ya. Saksıları falan. Orada açıklık oldu. Tehlikeli yani. Yakup için tehlikeli o yüzden.
Niye kaldırdı?
Kediler deviriyor. Şeyi e, saksıları kaldırdım. <laughs> Tamamen orada saksı bırakmadım arka balkonda. Sadece iki üç tane var. Onların da içinde çiçek ekili. Çiçek ekililere karışmıyorlar çünkü.
Başkasını unutmadım doğru.
Kurtuldum. Öyle söyleyeyim. Şeytanın kulağına vuruşun diyeyim de. Ha.
Az kalsın sofra düşüyordu.
İşte diyorum ya, şimdi ya sofra elinden düşüyor olur. Sofrayı aman düşürmeyeyim derken kendisi Allah korusun öne doğru gider. Korku, korkuluk falan bir şey yok. Kaçtın mı lan? Var ya illa düşecek. Yok şey değil. Ay şunları da almaktan da usandım artık da elime ama ya.
Diğerlerini hazırlayayım. Şimdi ailenin proje ödevi var. Yine bugün e, bir iki saatimizi o proje ödevine ayıracağız. Fen bilgisinden. Fen bilgisi dedim de bizim zamanımızda fen bilgisi deniyordu. Şimdi fen bilimleri deniyor. Unuttum bak bir an, fen bilimleri.
Baş, anne neyi götüreceğim başka?
Kuzum su, şu ha, şeyler gitti mi? Su falan hepsi iyi.
Hı hı. Başka ne götüreceğim?
Şu an o zaman başka senin götüreceğim bir şey yok bebeğim. O da ödevlerini dünden bitirdi. Ödev falan kalmadı çok şükür. Biraz daha şey olsun. Şunları kaldırayım ortadan.
Şöyle koyayım. Bu daha lazım. Bunu kaldırmayayım. Dün e, bir yorum okudum açıkçası. Biraz sinirlendim. Gerçekten. Ama e, artık bazı şeyleri... Niye bu şey olmuyor ya? Aa. Şimdi e, Nilay iki yaşında biliyorsunuz. E, Aralığın dördünde iki yaşını doldurdu. Şu an hangi aydayız? Şubat'ın sekizi bugün galiba. yedisi mi? sekizi mi? Her neyse artık işte. Ee, yani tam iki yaşında işte. Ama şu an biz hangi mevsimdeyiz? Kış mevsimindeyiz. Kaldı ki iki yaşındaki bir çocuk evet e, tuvaletini yaparken belli eder kendini. Hani bir sabit durur, kendini sıkar. E, ne oldu kızım dediğimizde biz biliriz aslında onun ne olduğunu. Ne oldu kızım dediğimde kaka yapıyorum diyor mesela bu şekilde. Söylüyor yaparken. Ama ama öncesini söylemiyor bakın. Daha henüz. Yani yapmadan önce anne benim işte hani öncesini söylemişim. Çok açıkta konuşamam bunları ama ben bütün çocuklarımı bakın beşinci çocuğumu büyütüyorum. Allah'ım sağlık versin hepsine. Ee, dört çocuğumu, daha önceki dört çocuğumu hep iki buçuk yaşında öğrettim. Ee, ne zaman ki yani iki yaşını geçti, e, eğer kışsa da yaz dönemini bekledik veya tam iki buçuk yaşında e, yazdı. Ya işte her neyse e, onu kendiniz ayarlıyorsunuz. Tabii ki bir anne olarak da sizin buna hazır olmanız gerekiyor. Bu çünkü böyle bir hafta süren bir e, süreç, öğretme aşaması.
Ne yapalım?
Canım hadi götürün şeyleri falan.
Kimi götürelim ya?
Hepsi hepsi işte. Geldi mi şey?
Ne? <clears throat> Kim?
Ne yapacaksın?
Kavanoz lazım.
Ha?
Kavanoz lazım, kavanoz. Hadi.
Ne için? Ne yok? Kavanoz mu? Allah'ım ya ben de ne kavanozu diyorum. Saklama kabı desene. Kahvaltılık kase desene. Kavanoz.
Aynı şey yani, kavanoz işte hepsi bir. Hepsi bir aynı şeye geliyor.
Aynı şey, şeye mi?
Evet, aynı.
Küçük almış ama az almış.
Az almış.
O bilememiştir.
Bir şey değil de ondan sonra bir satın almak lazım bu.
Nereden Ramazan'dan almadın mı bunu?
Evet. Açık yok demek ki şeyden gelmiş.
Hmm. Tamam sen bir yumurta kaldı.
Paketli gelmedi.
Hadi tepsiyi götür. Çayı götür. Yumurtayı kavuruyorum. Ondan sonra yani bir anne olarak da bizim hazır olmamız da gerekiyor böyle bir durum için. Dediğim gibi bir haftalık bir süreç. Öyle kolay e, atlatılacak bir süreç değil. Ha ama ben tabii ki dört çocuğumu da e, şey yaptım. Ben kendim alıştırdım. Bir başkası gelip alıştırmadı e, tuvalete.
Yani öyle bir yorum geliyor ki anlatamam. Al götür.
İş olsun işte.
Bismillahirrahmanirrahim. Şöyle ki bazı takipçilerim ee, şimdi hani iyi niyetle söyleyen takipçilerim var. Onlara asla bir şey demiyorum. Hatta e, dün bana o saçma sapan yorumu yapan kişi e, her zaman beni e, severek izleyen bir takipçimin yorumunun altına yazmış. Hani takipçim demiş ki işte Nilay hadi tuvaletini de öğren bak çok tatlı kız olacağım falan gibi güzel bir yorum yapmış. Tabii ki inşallah vakti zamanı geldiğinde o, o da öğrenecek. Nasıl diğerleri öğrendi? Nasıl dünyadaki bütün çocuklar <laughs> öğreniyor? Tabii ki Nilay da öğrenecek vakti geldiğinde. Ama daha iki yaşında. Ben e, normal bir şekilde böyle yorum yapanları zaten hani bak birkaç takipçim de yazdı. Göknur, e, Nilay konuşuyor. İşte e, kendi e, ihtiyacını söyleyebiliyor. Onu tuvalete alıştırsan falan diye yazanlar oldu. Ben onlara gayet güzel bir şekilde cevap da verdim. Hani daha küçük yaz dönemi, kışın, şu an kışın çok zor. Yazın öğretici, öğretirim inşallah diye. Yani gerçekten güzel bir dille yazan takipçimi ben de tabii ki güzel bir dille cevap veriyorum. Ee, insanız. Bu iş, bu işte çok yıpratan bir iş insanı. Çünkü senin geçip karşına böyle e, senin karşında iki lafı bir araya getiremeyecek insanlar klavyede var ya o profesör oluyorlar böyle sosyal medyada. O bayan ya bu normal bir güzel bir şekilde yazan takipçimin yorumunun altına ne yazmış? Zaten o kişinin ben daha hiç doğru düzgün yorumunu görmedim. Hep böyle e, tatsız tatsız eleştirileri var. Şey yazmış. Göknur çocuğuyla ilgilenmiyor ki. Geçen gün arkadaşına gidecekti. Arkadaşına giderken çocuk kaka yaptı. Hiç umursamadı. Çocuğu öyle götürdü. Ondan sonra hiç bakmıyor. Hiç ilgilenmiyor ki çocuğuyla. Çocuk çatır çatır her şeyi konuşuyor. Göknur ilgilenmiyor diye yazmış. Ay benim tepem attı. Siz istediğiniz kadar deyin ki Göknur sen bu mecradaysan eleştirilere açık olacaksın. Kusura bakma arkadaşım, bu bir eleştiri değil. Bu bir kötüleme. Eleştiriyi insanlar yanlış algılıyor. Bu bir eleştiri değil, bu bir kötüleme. Başka bir şey değil yani. Zaten diyorum ya o kişinin ben daha adam akıllı bir yorumunu görmedim. Yani herhangi bir şeyime, bir, bir videoma e, yani en azından yaptığım bir yemeğe eline sağlık Göknur, afiyet olsun, afiyetle yiyin. Çok basit bir cümle yani. Çok basit bakın. Bunu bile daha yazdığını ben görmedim. Hep böyle eleştirir, hep böyle eleştirir bu kişi. Böyle yazmış. Ay tepem bir attı. Evet ben tam arkadaşıma giderken Nilay'ın ceketini giydiriyordum. Anne kaka yapıyorum dedi. E ben şimdi arkadaşım da bana telefonda dedi ki hemen gel kahveyi koyuyorum ocağa dedi. E ben ne yapacağım şimdi? Kadın kahveyi ocağa koyarken, yani çünkü bizim evlerimiz çok yakın. O kahveyi pişirene kadar ben onun evinde olurum. Bir dakikalık bir mesafe var evimizin, ikimizin evimizin arasında.
Ben şimdi o kadını mı bekleteyim? O çocuğun daha kaka yapıp bitirmesini bekleyeceğim. Sonra onun altını değiştireceğim. Çıkacağım. Nereden baksanız on dakika. E kadın kahveyi koydu ocağa. Bekletilir mi? E gittim orada değiştirdim. O benim zaten her gün görüştüğüm, samimi olduğum bir arkadaşım. Gittim orada değiştirdim. Ay ne acayip, ne terbiyesiz insanlar var ya. Ne terbiyesiz insanlar var. Gerçekten aklım almıyor benim. Kaldı ki çocuğumun tuvalet alışkanlığını öğretme işi bana ait, ilgilenmiyor deyip de diğer çocuklarımı sen mi gelip öğrettin? Yani diğer dört çocuğumun tuvaletini sen mi gelip öğrettin? Başkası mı, el alem mi gelip öğretti? Yani burada beş çocuk büyüten bir anneye kalkıp da bir şey öğretmeye kalkma. Eleştirmeye hiç kalkma. Bana bir çocuk iki çocukla bakarken öf pöf ay öldüm bittim bunların elinden diyen karakterde insanlar gelip beni eleştiriyorlar. Bir oturun oturduğunuz yerde diyorum. Yumurtam kavruldu, kahvaltımı yapayım.
Sen kırılmış olursun.
Babaanne, babaanne.
Babaanne babaanne ne diyorsun kız sen? Ha? Ne diyorsun sen kız?
Anne.
Ha?
Abime gıcık etti.
Siz birbirinize zıtlaşmaya devam edin.
O da benimle zıtlatmadan önce düşünecekti. Zıtlat. Seni yerim. Oh. Seni yerim. Oh.
Ay duyardan çok korktum.
Yiyeyim mi? Duydun mu annesi?
Neden korkmuş?
Ben anlamadım.
O duyardan çok korktum.
Geç bakalım. Neden korktun annem? Geç kızım.
Şimdi gidiyordu, geliyordu.
Ah!
Ne geliyordu?
Şimdi gidiyordu, geliyordu, şimdi gidiyordu. Çok korktum. Biraz çok korktum.
Nilay beni yakalayamaz ki. Nanik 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 nanik. Galiba benden top oynatmıyor. Nilay beni yakalayamaz ki.
Dışarıda da oynayamam zaten.
Nanik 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 nanik.
Soğuk.
Nanik nanik nanik.
Ancak mum, montla çıkabilirim.
Zaten dışarıda şu an oynayaması tek başına kimse yok. Arkadaşların olursa. Anladın mı? Arkadaşların olursa oynarsın. Şimdilik kimse olmadığı için tek başına gönderemem annem seni.
Hadi gidelim.
Olsun. Ailenin proje ödevini yapın da canım.
Tamam alalım gelelim işte eşyalarını.
Daha, daha eksik mi var?
Ya var tabii, dünya kadar eşya alacağız ama.
Aman.
Elini yakalıyor.
Ali yakalıyor mu?
Sen de elini yakala.
Yakaladım.
Of.
Evet, birazcık pis kokmuş.
Kahvaltımızı yaptık canlar. Şimdi mutfağı toplayacağım.
Arkadaşlar birazcık pis kokmuş.
Hmm. Temizleriz.
Yakaladım, yakaladım, yakaladım.
No.
Baba, beni yakala. Baba, beni yakala. Alacak mıyız? Beni yakala.
Ne alacak mısınız?
Getir bakalım onun ne, ne eksikleri var ona bakalım.
Beni yakala. Beni yakala.
Ne eksik ona bakalım.
Eksikleri tamam, hemen gidin alın, hemen projede. Aylin başka projeden başka.
Baba, anne.
Ay anneciğim. Yüreğimi düşürdü, ağzını vurdu sanki şuraya.
Daha yok. Oyun hamuru lazım. Ne topun oynadı?
Ya oyun hamuruna gerek yok diyor hala oyun hamuru.
Topunla ama baba oyun hamurundan yapılıyor.
Ben de bir göreyim şunu ya. Neymiş, nasılmış bir versene bakayım.
Ya niye bu kadar itiraz ediyorsunuz anlamıyorum ki ben ya.
Ver bakayım nasıl bir şey.
Neden itiraz ediyorsun bu kadar oyun hamuru oyun hamuru oyun hamuru.
Tamam.
Sen ha neyleri oyun hamurundan yapacaksın?
Ben size kağıttan yaparız. Niye oyun hamurundan yapıyorsunuz?
Dur dur ya, niye hiç yapıyorsun? Yakınlaştır. Şunları mı oyun hamurundan yapacaksın? Ha?
Direkt bak şu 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 şunlar işte.
Onları normal kağıttan daha kolay kızım. Oyun hamurunu niye e, şey yapacaksın ki?
Ya
Ziyan edeceksin.
şey
Çünkü e, oyun hamurundan yaptığında bunlar şimdi şu şekli yapacaklarmış. E, oyun hamurundan yaptığında e, yaptıkların
hayvan yücesi. Bir bak diğeri var. Bir dakika. Diğeri daha mı kolay desem?
bilmiyorum. Karar veremedim açıkçası.
Bak, bu daha zor gibi duruyor. Baba, baba hangisi daha?